Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde İlksöz Yayınları matematik kitabımızın altıncı ünitesi üslü sayıların sekizinci testini işleyeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde de yine çarpmadan bahsedeceğiz. Önceki derslerimizde tabanlar eşitse üstler toplanır demiştik çarpmada. Şimdi ise üstler eşitse tabanlar çarpılır diyoruz arkadaşlar. Tabanları çarpıyorsun, üssü x'i aynen yapıştırıyorsun arkadaşlar. Evet, tabanlar eş, üstler, eş, üstler eşitse tabanları çarpıp üssü aynen yazıyoruz. Aynı şekilde bölmede de üstler aynıysa A'yı B'ye bölüyorsun. Üstteki x'i aynen yapıştırıyorsunuz. Bu üçüncü madde arkadaşlar bir ile ikinin birleştirilmiş hali. Buradaki x arkadaşlar çarpım durumundaysa içeridekilerin çarp, içeridekiler çarpım durumundaysa x'i hem A'nın hem B'nin hem birin hem de C'nin üzerine yazıyorsunuz. Evet, A'nın üzerine yazdık. A üzeri x oldu. B'nin üzerine yazdık. B üzeri x oldu. birin üzerine bir üzeri x yazmaya gerek yok. birin bütün kuvvetleri bir zaten. C'nin üzerine x yazdık. C üzeri x oldu arkadaşlar. Evet, örnek olarak mesela burada beşler eşit, üç ve iki farklı. beşler aynıysa önce üç ile ikiyi çarpıyorsun. altıyı buluyorsun. altının üzerine beşi yapıştırıyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar bu üslü ifadenin çarpmış hali. otuz hangi sayıların çarpmış hali arkadaşlar? iki, üç ve beşin çarpmış halidir. Aynı şekilde şuradaki gibi, şurada, şunun gibi oldu arkadaşlar, dikkat edin. X'i hem A'nın hem B'nin hem de birin C'nin üzerine yazmıştık. Buradaki dördü hem ikinin hem üçün hem de beşin üzerine ayrı ayrı yazabiliyorsun. Yeter ki içeride artı eksi olmasın arkadaşlar. Çarpma ve bölme olabilir. Sıkıntı yok. Evet, buradaki x e, üçüncü maddede yine ikincinin hemen hemen aynısı. Çarpma var gördüğünüz gibi. X'i A üzeri eksi birin üzerine yazıyorsun. Çarpı B karenin üzerine yazıyorsun. Çarpı C üzeri beşin üzerine yazıyorsun bu şekilde. Üssün üssü oldu. Eksi bir ile x'i çarparsak eksi x olur. iki ile x'i çarparsak iki x olur. beş ile x'i çarparsak beş x olur arkadaşlar. Evet, birinci örneğimizden başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda çarpma var. Üslü ifadelerde işleminin sonucu kaç demiş. Dikkat edersek şıklara hepsi on beşin üzeri, on beşin kuvvetleri şeklinde yazılmış. Demek ki benim buradan on beşin kuvvetlerini bulmam gerekiyor. O zaman bunu hiç elleme. Zaten amacım on beşin kuvvetlerini bulmaksa burada zaten hazır verilmiş. Bunu elleme. Bu ikisinden on beş elde edilebilir mi? Kuvvetler aynı zaten. üç, üç. O zaman üç ile beşi çarparsak üç ile beşin çarpımı on beş diyorsun. Üzerindeki üçü aynen yapıştırıyorsun. Ondan sonra çarpı on beş üzeri beş var. Buradan tabanlar eşitse, tabanlar eşitse üç ile beşi toplarsak sekiz olur arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacak.
İkinci örnek, ifadelerinden hangileri otuz üzeri dörde eşit diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, birinci maddede, birinci öncülde kuvvetler aynı olduğu için tabanları çarpabilirsin. beş ile altının çarpımı otuzdur. beş ile altının çarpımı otuz üzeri dört diyorsun. otuz üzeri dördü verdiği için birinci öncül doğru. Şimdi buradan bunları çarpabiliyoruz ama şunu çarpamıyorsun çünkü tabanlar da farklı, üstler de farklı arkadaşlar. Burada küçük bir hamle yapmamız lazım gençler. yirmi beşin karesi dediğim şey beşin karesinin karesi gençler. yirmi beş dediğim şey beşin karesi, tekrar karesi var. Buradan üssün üssü iki kere iki dört olduğu için ben buraya beş üzeri dördü yazabilirim. Çarpı üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört arkadaşlar. Üslü ifadenin kuralı gereği üsler eşitse tabanlar çarpılır. beş kere üç on beş çarpı iki otuz diyorsun. dördü üzerine yapıştırıyorsunuz. Yani ikinci öncül yine doğrulanmış oldu. Geldik üçüncü öncüle. Burada on beş üzeri dört var arkadaşlar. Ee, bunu ellemeyelim şimdilik. Ee, burada on altı var. on altı sayısının içinde iki üzeri dörtten dolayı bir dört var zaten. on altı ikinin dördüncü kuvveti. on beş üzeri dört. Şu anda bu ikisi çarpım durumuna geldi. Çarpılacak hale geldi. Üstler aynı olduğu için iki kere on beş otuz diyoruz. on dördü de şey dördü de yapıştırınca kuvvet olarak bu da otuz üzeri dört elde edildi. üç de sağladı. Bu durumda cevabımız bir, iki, üç olacak. E seçeneği arkadaşlar. Evet gençler, üçüncü soruya geçiyorum. Burada kuvvetler üç, üç, üç diye verildiği için bu durumda ben bir bölü dört çarpı iki çarpı altı derim. Ondan sonra bu üçü parantezin dışına yapıştırırım kardeşim. iki kere altı on iki çarpı bir on iki bölü dört diyorsun. on iki bölü dört diyoruz arkadaşlar. Bunların çarpımı on ikidir. dördü aşağı yapıştırdım. on ikinin dörde bölümü arkadaşlar üçtür. Burası üç. Üzerine bir de üç varsa üçün küpü yirmi yedi yapar. Cevabımız E seçeneği. Dördüncü örnek gençler. Burada yine bölme var. Bölme var. Kuvvetler aynı mı? Aynı. O zaman önce on beşi beşe bölersiniz. Üzerine üç yapıştırırsınız. Kuvvetler dört dört verildiği için on ikiyi altıya bölerim. Ondan sonra dördü yapıştırırım. on beşin beşe bölümü üçtür. üçün küpü de yirmi yedi. Artı diyorum. on ikinin altıya bölümü ikidir. iki üzeri dört de arkadaşlar on altıdır. yirmi yedi ile on altının toplamı arkadaşlar kırk üç olur. Cevabımız A seçeneği gençler. Beşinci örneğimiz, beşinci örneğimiz. Parantezin içinde çarpma varsa bu sayı hem üçün kuvvetidir hem de iki üzeri eksi dördün, eksi dördün kuvveti olarak yazılabiliyor. Yani üçün küpü çarpı iki üzeri eksi dördün de küpüdür. Böyle yazalım. Önce buraya yazalım. Cevabını bulup buraya yapıştıralım arkadaşlar. üç üzeri küpü, üç üzeri üçü buraya yazdım. iki üzeri eksi dördün üzerine bu üçü yapıştırırsam iki üzeri ikisinin çarpımı eksi on iki olur. Demek ki buraya iki üzeri eksi on iki yazmamı istemiş arkadaşlar. Çarpı iki üzeri on dörde yapacak bir hamlemiz yok. üç üzeri eksi dörde şu anda yapacak bir hamlemiz yok arkadaşlar. Dikkat edersek arkadaşlar üçlerin ve ikilerin kuvvetleri şeklinde yazıldı. O zaman şunları çarpabilirsin demek istiyor. Bu ikisinin çarpımında tabanlar eşitse üstler toplanır. üç ile eksi dördün toplamı eksi birdir kardeşim. dörtten üçü çıkartıyorsun. Büyük olan dördün işaretini yazıyorsun. Çarpı ikinin üzerine de arkadaşlar şu eksi on iki ile on dördün toplamı olan büyüğünden küçüğünü çıkartsak iki kalır. Büyük olanın işareti olan artı yazarsak demek ki bu ikisinin çarpımından da ikinin üzerine on dört ile on ikinin farkıyla toplamı dediğimiz on iki eksi on iki ile toplamı dediğimiz iki yapıştırıyorsun. Gençler bu şekilde bir şık yok e, şıklarda. Bu, bu şekilde bir eleman, bu şekilde bir e, cevap yok. üç üzeri eksi bir arkadaşlar üçün birinci kuvveti üç demiştik. Bu da üçü ters çevir diyor bir bölü üç diye. Eksinin görevi üç üzeri biri bakın üç üzeri biri ters çevirmektir. bir bölü üç diye. ikinin karesi dörttür. dört bölü bir yazabilirsin. Bu ikisinin çarpımından dört gelir. Bu ikisinin çarpımından üç gelir. Cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet. Altıncı sorumuz gençler. Altıncı soru. Evet, burada gençler şıklara bakarsak ikiler ve üçlere göre düzenleyin demiş burada. O zaman ben ne yapayım? Önce on ikiyi ikinin karesi yazıyorum. üç diyorum. Ondan sonra üzerine dördü yapıştırıyorum. Niye böyle yaptım? Çünkü şıklar o şekilde ayarlanmış arkadaşlar. Şıklardan biraz kopya çekiyoruz tabiri caizse. on sekiz yerine on sekiz yerine iki çarpı üçün karesi yazıyorsun. Üzerine eksi iki yazdık. Çarpım durumunda olduğu zaman bu kuvvet dört sayısı hem buna ait hem de buna aittir. ikinin karesinin üzerine dördü yapıştırıyorsun. üçün üzerine dördü yapıştırıyorsun. Çarpı var çünkü arada yine. Arada çarpı da yazdık. Bu eksi iki hem ikinin üzerine yazılacak hem de üçün karesinin üzerine yazılacak arkadaşlar. Bakın dördü hem ikinin karesinin üzerine yazdım. Hem üçün üzerine yazdım. Hem ikinin üzerine yazdım. Şu eksi iki hem de üç üzeri ikinin üzerine yazdım. Ufak bir toparlama yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ufak bir toparlama yapacağız. O da şu. Üssün üssü var burada. Buradan ikinin üzerine iki kere dört sekiz diyorsun. üç üzeri dördü aynen yapıştırıyorum. iki üzeri eksi iki yapacak bir şey yok. Burada yine üssün üssü var. Çarparsak eksi dört olur.
Gördüğünüz gibi şıklar şeyde e, elemanlar artık iki ve üçün kuvvetleri şeklinde yazıldı. ikinin üzerine şu ikisinin kuvvetlerini toplayacağız, yazacağız. sekiz ile eksi ikiyi toplarsak ya da sekizden iki çıkarsa altı diyeceksin. üçün üzerine de bu dört ile eksi dördün toplamı olan sıfır yazacaksın. Gençler üç üzeri sıfır bir olduğu için bunun cevabı iki üzeri altı. Şıklarda bu şekilde verilmiş. altmış dört de doğru cevaptır arkadaşlar. ikinin altıncı kuvveti altmış dörttür. Yedinci örneğimiz, yedinci örneğimiz. Ee, gençler dikkat edin. Ee, sol tarafta on beş üzeri x var. Bu on beş üzeri x dediğimiz şey, önce bir dördü yazalım. Şu dördü yazıyorum. on beş dediğimiz şey beş çarpı üçtür. beş çarpı üçtür. Şu x sayısı hem beşe aittir hem de üçe aittir diyebilirsin. dört de bağımsız tek başına, onu da yazdım buraya. Eşittirin sağ tarafında ne var? Sağ tarafında x'i hem üçün hem ikinin hem de beşin üzerine yazabilirsin diyor. Bakın şu ikisi aynı oldu. Şu ikisi aynı oldu. Demek ki mecburen mecburiyetten bu ikisi de aynı olmak zorunda. Yani iki üzeri x'i kaça eşitliyorum? dörde eşitliyorum. ikinin hangi kuvveti dörttür? ikinin karesi dörttür arkadaşlar. Demek ki x'imiz kaçmış? ikiymiş diyorsunuz. Gençler sayfa yüz seksen beş bitti. Ee, yüz seksen altıncı sayfa soru sekiz kardeşim. sekizinci örnekten devam ediyorum. Evet gençler devam edelim. sekizinci soruda beş üzeri x ve yedi üzeri x gibi iki tane sayının çarpımı var. Kuvvetler aynı olduğu için bunlar çarpabilirsiniz. beş ile yedinin çarpımından otuz beş gelir. X'i aynen yapıştırıyorum. E buradan ne çıktı arkadaşlar? otuz beş üzeri x'in on iki olduğunu anlıyorsunuz. E ne işe yarayacak? Şu işe yarayacak arkadaşlar. Burada da otuz beş üzeri x yazmış yazar arkadaşımız. Bunun yerine on iki yazıyor kardeşim diyor. on ikiyi yapıştırdım. Çarpı a'sı var burada. Eşittir otuz altı. otuz beş üzeri x'i buradan elde edebileceğinizi görüyorsunuz. Onun yerine on iki yazıyorsun. Çarpı a. İki tarafı da on ikiye bölersen kardeşim tık tık gider. otuz altının on ikiye bölümü üçtür. A kaçtır? üçtür diyorsun. Cevap C seçeneği. Dokuzuncu örneğimiz gençler. Dokuzuncu örnek. iki üzeri x altı üzeri x'e eşitmiş. Eğer x'ler tam sayı deseydi, x için tam sayı deseydi x yerine sıfır yazmak zorundaydınız. Çünkü iki üzeri sıfır altı üzeri sıfır eşittir. Tam sayı deseydi. Tam sayı demediğine göre ne yapmamız gerekiyor? altı üzeri x'in içindeki iki çarpanı ve üç çarpanı ortaya çıkartman gerekiyor. Zaten benden de üçün kuvveti olan bir sayı soruyor. iki üzeri x'e yapacağımız pek bir hamle yok ama altı sayısı iki çarpı üçtür. Bu x'i alacaksın. Hem ikinin üzerine hem de üçün üzerine yazacaksın diyor. Sol tarafta iki üzeri x var. Benden şunu soruyor. Yani bunu yok et diyor. iki üzeri x'e bölersem iki tarafı da Tık tık gitti. Tık tık gitti. Eşitliğin sağ tarafında üç üzeri x kaldı. Sol tarafında ise iki üzeri x'in iki üzeri x'e bölümü olan bir kaldı. Demek ki üç üzeri x arkadaşlar kaçmış diyorsun? birmiş diyorsunuz. Cevabımız A seçeneği. Geldik onuncu soruya. Evet, üsler farklı. Tabanlar farklı arkadaşlar. Ee, burada size şunu tavsiye edeyim. Eğer kuvvetler çok büyük değilse veya çok küçük değilse arkadaşlar, çok fazla bir çarpma yoksa üçün küpü yerine isterseniz yirmi yedi yazabilirsiniz. beşin beşin kuvvetini hesaplamak tabii ki çok da kolay değil. Es, e, işlem yapmak gerekiyor arda arda. Ezbere bilin, bilinmeyen bir sayı zaten. E, üçün küpüne şunu yazın arkadaşlar. üç kere üç kere üç diyebilirsiniz. Böyle yazabilirsin. Peki niye böyle yapıyoruz? Arkadaşlar yetmiş beşin içinde üç çarpanı var. beş çarpanı var. E, çok da fazla bir çarpan yok burada diyeceksin. Bunları böyle teker teker yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. beş kere beş kere beş kere beş kere beş. Yani beş defa çarpacaksın diyor. yetmiş beş sayısı da üç defa çarpılacak arkadaşlar. yetmiş beş çarpı yetmiş beş çarpı yetmiş beş yazarsan zaten sadeleşme matematik en önemli maddelerinden bir tanesi arkadaşlar. Ee, çok iyi bilinmesi gereken bir kural. Ee, buradan sadeleşmeler yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi yirmi beş sayısı e, şey pardon yetmiş beş sayısı arkadaşlar. Önce bir yazalım yetmiş beşi. Şöyle bir yazarsak daha rahat göreceğiz. üç kere beş kere beş. beş kere beş yirmi beş çarpı üç yetmiş beş arkadaşlar. Yani şu yetmiş beş ile şu yetmiş beş ile bir tanesiyle iki tane beş bir tane üç sadeleşir diyor. üç kere beş kere beş yetmiş beş, bu yetmiş beşi götürür. üç kere beş kere beş yetmiş beş bunu götürür. Ne kaldı kardeşim? Yukarıda üç kaldı. Bir de beş kaldı arkadaşlar. üç ve beş kaldı. Aşağıda da şu yetmiş beşin yerine üç, beş, beşi yazalım. üç, beş, beşi yazdım. Tık tık bunlar gitti. Tık tık bunlar gitti. Yukarıda birler kaldı. Aşağıda beş kaldı diyerek bir bölü beşi işaretleyebilirsiniz. Gençler bu durum, bu sorun, bu çözüm çok fazla çarpma yoksa, çok fazla kuvvet, kuvvetler çok büyük değilse ya da çok küçük değilse, yani çok küçük demek de şeyi kastediyorum. Eksi beş, eksi altı gibi sayıları kastediyorum. Ya da büyük olarak da on gibi, yirmi gibi böyle büyük sayılar olursa bu yöntem çok da avantaj sağlamaz size arkadaşlar. Ama üç tane sayı çarpacaksın diyor. beş tane sayı çarpacaksın diyor. üç tane sayı çarpacaksın diyor. Bunları yazarsın. Zaten yetmiş beşin çarpanlarının üç, beş, beş olduğunu görürsen çok hızlı bir şekilde sadeleştirebilirsin arkadaşlar. Bu daha sağlam bir çözümdür. Evet, on bire geçelim arkadaşlar. on birinci soruda aynı şekilde çözeceğiz. Çünkü iki tane on sekiz yazacaksın diyor. on sekiz çarpı on sekiz yazdım. Çarpı üç tane on iki yazacaksın diyor. on iki, on iki, on iki yazıyorum. Bölü arkadaşlar alt, yedi tane altı, altı, altı.
altı, altı, altı. Bir tane daha etti yedi tane arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar böyle çarpanları ayırabilirsin isterseniz ama çok da gerek yok bence. altıya böldüm bir dersin. altıya böldüm üç dersin. altıya böldüm bir dersin. altıya böldüm üç dersin. altıya böldüm bir dersin. altıya böldüm iki dersin. altıya böldüm bir dersin. altıya böldüm iki. altıya böldüm bir. altıya böldüm iki diyorsun. Yukarıda ne kaldı kardeşim? Bir tane üç var. Bir tane de burada var üç. iki tane, üç tane de ikimiz var. Onları da yazalım bu şekilde. Yazdım. Peki aşağıda ne kaldı kardeşim? iki tane altı kaldı. Evet, az önce yaptığımız gibi üç kere iki altı, altıyı götürdü. üç kere iki altı, altıyı götürdü. Aşağıda artık birler kaldı. Yukarıda sadece iki kaldı. Cevabımız B seçeneği. Evet, on ile on bir hemen hemen birbirinin kopyası arkadaşlar. Birbirinin aynısı. Çok fazla bir çarpan yoksa bu şekilde yapmanızı size tavsiye ederim arkadaşlar. Hocam başka türlü nasıl yaparız dersen şöyle yapabilirsin. on sekiz sayısı yine aslında çarpanlar ayrılırsa altı çarpı üç yazarsın on sekiz yerine. Bu kare hem buna ait hem de buna ait dersin. iki iki yazarsınız. on iki sayısı altı çarpı iki dersin. Şu üç hem buraya ait hem de buraya ait diyorsunuz kardeşim. E, bölü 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 altı üzeri yedi. Yazalım şimdilik. Şu ikisi altı üzeri beşi verir arkadaşlar. altının karesiyle altının küpü altı üzeri beşi verir dersiniz. Peki bunları çarpabilir misin? Şu durumda çarpamıyorsun. Çünkü tabanlar da farklı, üstler de farklı. Ama şöyle bir hamle yapabilirsin isterseniz. ikinin küpü dediğimiz şey iki çarpı ikinin karesidir arkadaşlar. Amacım ne? üçün karesi eşitlemek arkadaşlar. Şimdi burada bir yazdıklarımızı, elde ettiklerimizi bir yazalım arkadaşlar. Karışmasın fazla. altı üzeri yedimizi de yazalım. Şu üçün karesini yazdım. Bu ikinin küpü yerine ikinin karesi çarpı iki yazıyorum. ikinin karesi çarpı iki yazdım. Şu ikisi artık çarpım durumuna geldi. Şu ikisi altı üzeri iki yapar. altı üzeri iki. altı üzeri beşimiz var. Çarpı ikimiz var. Bölü altı üzeri yedi. Şu ikisinin çarpımı arkadaşlar tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır. beş iki daha yedi. altı üzeri yedi yaptı. Şu ikisi altı üzeri yedi. altı üzeri yediyi götürür. En son iki kalır arkadaşlar. Bunun cevabı iki. Ama benim tavsiyem ilk yöntem. Tabi bunu bilmek lazım tabii ki arkadaşlar. Bu olmazsa olmaz. Çünkü sayılarımız çok büyük olursa, kuvvetler büyük olursa mecburen böyle yapmanız gerekiyor. Ee, eğer kuvvetler çok büyük değilse ilk yaptığım yöntem iyi bir yöntem arkadaşlar. on ikinci soru. on ikinci soru.
Evet. dört üzeri x m'ye eşitmiş arkadaşlar. dört üzeri x m'ye eşitmiş. dört üzeri x m'ye eşitmiş. beş üzeri x de n'e eşitmiş. Benden yirmi üzeri x'i elde etmemi istemiş arkadaşlar. yirmi üzeri x'i elde etmemi istemiş. Zaten dikkat edin, bu x'in çarpımı zaten bana yirmi üzeri x'i veriyor. dört üzeri x ile beş üzeri x'i çarptıysam, eşitliğin sol tarafındaki iki sayıyı çarptıysam sağ taraftaki iki sayıyı da çarpabiliyorsunuz gençler. Bu şekilde bu ikisini artık çarpabiliyorum. Kuvvetler x x olduğuna göre kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılır. yirmi üzeri x dersin m çarpı n. Benden de yirmi üzeri x sorduğuna göre cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. on üçüncü soru. on üçüncü soru. Bunları yine çarpabiliyorum. X, x, x olduğuna göre iki kere üç altı kere beş otuz üzeri x diyorsun. Hocam bunları çarpacak mısın? Evet, gördüğünüz gibi otuz üzeri x'i elde etmek istiyorsan bunları çarp diyor sana. iki çarpı üç çarpı beş dedikten sonra üzerine x yazarsan sağ, sol tarafı çarptım. Sağ tarafı çarpıyorum. A çarpı B çarpı C diyorsun. Buradan iki kere üç kere beş arkadaşlar otuz yaptığı için otuz üzeri x A çarpı B çarpı C diyerek arkadaşlar A şıkkını işaretliyorsunuz. Evet, testimizin ve dersimizin son sorusu arkadaşlar on dördüncü soru. Aşağıdaki kutuların içine şu gördüğünüz beş tane sayıdan ikisini her kutuya farklı bir sayı girecek şekilde yerleştirin demiş arkadaşlar. Buna göre oluşan bu çarpma işleminin sonucu hangisi olamaz? Şimdi gençler burada beşler var, bir de altılar var. beşleri çarparsanız beşin kuvvetini elde edersiniz. altıları çarparsanız altının kuvvetini elde edersiniz. beşli ve altı bir sayı çarparsanız otuzlu bir sayı elde edersiniz. Zaten şıklara bakarsanız arkadaşlar beşin kuvveti var, altının kuvveti var ve otuzun kuvvetleri var. beş üzeri yediyi veren iki sayı var mı arkadaşlar? Şu ikisini çarptığımız zaman tabanlar eşitse üstler toplanır. üç, dört daha yediyi verdi. Yani birinciye beşin küpü, ikinciye beşin dördüncü kuvvetini yazarsanız beş üzeri yediyi elde edersiniz diyor. Yani A şıkkı gümledi gitti arkadaşlar. beş üzeri sekizi elde edebiliyor muyuz? Şu ikisini çarparsanız gençler, yani beşin küpüyle beş üzeri beşi çarparsanız bu durumda tabanlar eşitse üstler toplanır. üç, beşler sekiz oldu. Bu da elde edildi. altı üzeri yedi elde etmek için altıları çarpman lazım. Zaten iki tane altı sayı var. altının küpü ile altı üzeri dördü çarparsan diyor altı üzeri yediyi elde edersin diyor. Evet, bu da elde edildi. Arkadaşlar otuzun küpü için beşli ve altılı sayıları çarpman lazım. Yani bu aslında beş üzeri üç ile altı üzeri üçün çarpımından elde edilmiştir. beş üzeri üçümüz var mı? Var. altı üzeri üç var mı? Var. O zaman bu sayı da elde ediliyor arkadaşlar. Bu da gitti. otuz üzeri altı sayısı aynı şekilde beş üzeri altı ile altı üzeri altının çarpımından elde edilmesi gerekir. beş üzeri altı da yok. altı üzeri altı da yok gençler. beş üzeri altı da yok. altı üzeri altı da yok. Yani bunu elde etme şansınız yok arkadaşlar. İkisini çarpıp buraya koysak olur mu? Öyle bir şey demiyor arkadaşlar. Zaten beş üzeri altıyı e, bu ikisini çarparak da elde edemiyorsunuz ama yine de dikkat etmek lazım. Başka soruda isteyebilir. Bunların her birini ayrı ayrı yazmamızı istemiş. Bu şekilde iki tane sayı olmadığı için E şıkkını elde edemiyoruz arkadaşlar. Genç kardeşlerim, dersim burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.